Kanalım gerçekten de çok hızlı bir şekilde büyüyor ve destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ancak son zamanlarda bir etkileşim düşüşü yaşıyoruz ve bunun sebebini bilmiyorum. O yüzden videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız ve paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca izleyenlerin çoğunluğu kanala abone değil sanırım. Bu yüzden abone de olursanız çok güzel olur. Keyifli seyirler dilerim. Ülkemizde çokça komedi işi yapıldı. Bunlardan bazıları çok sevildi, bazıları ise haklı veya haksız şekilde yerin dibine gömüldü. Komedi konusu aslında çok göreceli bir şey. Birisi için hiç komik olmayan bir şaka, kimisi için inanılmaz komik olabilir. Tabi bu durum genelde insandan insana değil de kültürden kültüre değişebilen bir durum. Bu durumu şöyle açıklayabiliriz. Hintli bir adamın stand-up'ını izlediğinizi düşünün. Orada muhtemelen anlatılacak şakaları anlamayacaksınız. Çünkü Hintçe bilmiyorsunuz. Tabii bunun dışında da orada yaşamadığınız için onların gündelik hayatlarından uzaksınız ve bu şakalar size anlamsız gelecek. Ancak komedide bana kalırsa evrensel olan bir tür var. Bu da absürt komedi. Absürt komedi genelde oranın kültürüyle ilgilenmez. Absürt komediler çoğunlukla üç evreden oluşur. İlk evre gündelik hayatta hepimizin başına gelebilecek sıradan olaylar. İkinci evre absürtleşme evresi. Burada yine nadir de olsa başımıza gelebilecek olaylar işlenir. Üçüncü evrede ise hayat boyu başımıza gelmeyecek olaylar yaşanır ve karakterlerimiz bu olaylara aşırı normal, gündelik olaylarmış gibi tepki verirler. Türkiye'de bunu en iyi yapan iş bana kalırsa Leyla ile Mecnun'du. Ancak bu işi en farklı yapan iş ise Gibi. Gibi absürt komedinin yanında alttan alta sosyal mesaj veren durum eleştirisi yapan bir dizi. Üç ana karakterimiz var ve bu üç karakter birbirinden çok farklı tipler. Gibi de güzel olan şey bu karakterlerin bizim içimizden karakterler olması. Yılmaz her şeyi eleştiren, memnuniyetsiz, huysuz bir diyebileceğimiz bir tip. İlkkan karakteri ayranı yok içmeye, tahtıravanla gidiyor sıçmaya diyebileceğimiz tipten. Kendisini elit ve entelektüel sanan ve seksen dokuz I Q birisi. Ersoy karakteri ise pısırık diyebileceğimiz çocuk ruhlu, manipüle edilmeye müsait ancak içten içe de sinsi birisi. Gibi dizisini anlamak adına bu üç karakteri detaylıca inceleyebiliriz. Önce Yılmaz'dan başlayalım. Yılmaz bir nevi ana karakter. Ana karakterden kastım arkadaş grubunun lideri diyebiliriz. Her şeyi en iyi bildiğini sanıyor. Yılmaz karakteri çoğunlukla mantıklı konuşuyor. Çoğu zaman düzgün tespitler yapıyor. Ancak dizi ilerledikçe fark ediyorsunuz ki kimse çevresinde Yılmaz gibi bir arkadaş istemez. Şuradan örnek verelim. O meşhur vatkalı ceket bölümünde Yılmaz vatkalı ceket giymek istediği vakit arkadaşları giymemesi gerektiğini, kötü gözüktüğünü söylüyor. Ancak Yılmaz inat edip vatkalı ceketler diktirip giymeye başlıyor. Kimsenin dediklerini umursamıyor. Bu bölümde Yılmaz için vay be gerçekten de kişilik sahibi birisi, istedi ve yaptı diyebilirsiniz. Ancak ilerleyen bölümlerde Ersoy kasket takmak istiyor ancak Yılmaz bu duruma karşı çıkıyor. Senin tarzın zaten tarzın olmayışı vesaire diye bir şeyler geveliyor. Konusu kendi olduğunda ona her şey serbest ancak çevresinde birisi onun zihninde makul bir zemine oturmayan şeyleri yapmak istediklerinde onlara yargılayıcı yaklaşabiliyor.
Yılmaz için ortalama bir Türk insanı diyebiliriz. AK Parti'ye oy vermediği için kendini üst insan sanan, onun görüşüne uymayan herkesi yargılayan ve aptal olarak nitelendiren birisi. İlkan karakteri de birçok yönden Yılmaz'a benziyor aslında. Ancak onun bir farkı var. Yılmaz yargılayıcı ancak o bir cahil değil. Tamam, çok bilgili de diyemeyiz ama kendisi bilgili rolü takınmıyor. İlkan karakteri ise seksen dokuz I Q'su ile her şeyin en iyisini bildiğini zannediyor. Bilanço bölümünde Yılmaz'ın anlattığına göre İlkan ile satranç oynamışlar ve İlkan kaybettiği için kendini yerlere atarak ağlamaya başlamış ve oldukça sinirlenmiş. İlkan kaybetmeyi hazmedemiyor. Hepimizin rekabetçi duyguları olabilir. Ancak kaybetmeyi hazmedememek çok çocukça bir davranış olmakla beraber düşük statü belirtisidir. İlkan bu düşük statüsünü kabullenmiyor. Yalandan kitap okuyor gibi yapıyor. Saçma sapan sözler ezberleyip onları millete satıyor. Kendi kişiliği yok. Güçlü bir kişilik gördüğü vakit o kişilik gibi olmaya çalışıyor. İlkan gibiler çevrenizde vardır ve bu insanlar gereksiz laf uzatmalarıyla, gereksiz sohbetleriyle sizin boş boş bakmanıza sebep olurlar. Dediklerinden de bir şey anlamazsınız, yaptıkları hareketlere de anlam veremezsiniz. Diğer bir karakterimiz ise Ersoy. Ersoy üstünde çokça durulabilecek bir karakter değil aslında. Başta dediğim gibi pısırık, manipüle edilmeye açık, kendi fikirlerini uygulamaktan ziyade çevresindeki insanların ona dayattıklarını kabul etmeye daha fazla meyilli. Ersoy karakterine yapılanları gördüğüm vakit gerçekten üzülüyorum. Kendisi adeta okuldaki o dışlanan şişman çocuk rolünde. Ersoy'u en iyi anladığımız bölüm Ersoy'un babaannesini yendiği bölüm olabilir. Zaten Ersoy karakterinde ilk görüşümüz o bölümde oluyor. Erasmus'la Hollanda'dan Türkiye'ye gelen bir öğrenci kalacak yer bulamaz ve Ersoy da onu evine davet eder. Babaannesiyle yaşayan Ersoy bir sabah uyandığında babaannesini kanlar içinde ve yenmiş bir şekilde bulur. Bunu yapan ise o yamyamdır. Ersoy babaannesini yenmesi sonucunda olayın şokuna girer. İlerleyen zamanlarda Ersoy şu cümleleri söyler. Ben de onu yiyeceğim. Burada Ersoy'un içindeki o kindar kişiliği de görmüş oluruz. Gibi aslında bu ufak sekansları hep devam ettiriyor. Her karakterin altında gizli bir kişilik daha yatıyor. Örneğin İlkan'ın eşyaları satması, Ersoy'un içindeki kindar duygular, Yılmaz'ın bağımlılıkları ve balon egosu.
Ersoy! Ne oluyor lan? Lan! Evi yakıyor!
İstisnasız her bölümde minik de olsa bu özelliklere değiniliyor. Çünkü bu özellikler insansı özellikler. Gibi'yi güzel yapan şey bu. Başta bahsettiğim absürt komedi evrelerini hatırlıyorsunuzdur. İstisnai bölümler haricinde Gibi'nin birçok bölümü aslında çok normal şekilde ilerliyor. Nazilli'ye büfe götürüyorlar. Yılmaz eve gelen hizmetçiye aşık oluyor. Ersoy çalışmaya başlıyor. Oturup Monopoly oynuyorlar. Bunlar gayet sıradan olaylar. Ancak özellikle de Yılmaz bu sıradan gündelik olaylar karşısında inanılmaz büyük tepkiler veriyor. Bunu her karakter yapıyor. Çok sıradan bir diyalog geçerken bir anda abartılı uzun bir cümle söyleniyor ve o cümlenin durumla olan alakasızlığı bizleri güldürüyor. Gibi dizisi bize çok şey anlatmak istiyor ancak bunlardan en bariz olanı umursamazlık.
Karakterlerimizin başından tonla olay geçiyor. İlkan aslında otuz dokuz yaşında olduğunu öğreniyor. Ailesinin kim olduğunu bilemiyor. Orada bir mektup var fakat orada ne yazdığını da bilmiyoruz. Bu tür insanı travmalara sürükleyecek olaylar yaşanıyor. Ancak karakterlerimiz o bölüm sonrasında bu travmalarını atlatabiliyorlar ve gündelik hayatlarına devam ediyorlar. En önemlisi de yaptıklarından ders çıkarıyorlar. Son sezonda karakterlerimizin geçmişini görüyoruz. Orada fakirliklerini tecrübe ediyoruz. Bundan ders çıkardıklarına tanık oluyoruz. Bu umursamazlık durumunu yan karakterlerde de görebiliyoruz. Örneğin Yılmaz'ın dayısı Abidin new model olmaya karar veriyor. Yılmaz bu durumu o kadar da umursamıyor çünkü bir insanın ne isterse onu yapabileceğini savunuyor. Ancak Abidin dayının muhafazakar ailesi bu duruma şiddetle karşı çıkıyor ve hatta Abidin dayıyı öldürmek istiyorlar. Abidin dayı onu öldürecek olmalarına rağmen bu hayalinden, bu yapmak istediğinden vazgeçmiyor. Hatta aksine daha da kenetleniyor. El alem ne der umursamadan yaşıyor. Gibi bize neredeyse her bölümde bu mesajı veriyor. Bizler bir şey yapmak istiyorsak bunu yapmalıyız ve kimsenin ne dediğini umursamamalıyız. Bu sosyal mesaj özellikle Türk halkı için çok önemli. Çünkü gerek aile baskısı, gerek çevre baskısı ile yapmak istediklerimizi yapamıyoruz. Onun yerine toplumun bize dayattığı, belki de hayatımızın hiçbir noktasına hayalini kurmadığımız hayatlar yaşamak zorunda kalıyoruz. Gibi dizisi bu düzeni oldukça güzel eleştiriyor. Ne yapmak istiyorsanız onu yapın ve kimsenin ne dediğini umursamayın.